Size Koç Üniversitesi'ndeyken Taksim'de mason taklidi yapma anımı anlatıyorum. Let's go. Şimdi biz Koç Üniversitesi'ndeki arkadaşlarım dedik ki hadi eğlenelim, hadi eğlenelim, hafta sonu ne yapalım? Ben dedim ki mason gibi giyineyim dedim. Taksim'de mason taklidi yapalım. Sonra dört tane arkadaş benim etrafımı çevirdi. Tamam, biz Taksim sokaklarında uyuyoruz. İnsanlar durmadan, turistler de video alıyor ya. Dört tane arkadaşım kalabalığı yarıyor, beni ittiriyor falan böyle. Diyorlar ki açılın, patron geldi falan. O bir mason. Neyse, biz ilerlerken insanlar video çekiyor falan. İnsanlara gidip diyorlar ki böyle böyle beyefendi video çektiniz, telefonunuzdan siler misiniz? İnsanlar diyor ki tabii ki hemen sileriz. İlk başta böyle eğlendik. Ondan sonra metroya bindik, Cevahir'e gideceğiz, tamam. Ben metrodayken şimdi dedik ki arkadaşlarla bir plan yaptık. Öncelikle bak, bu çok yıllar önce oluyor. 2018'de oluyor ya da 2017. Yani kapandı o konu. Ben dedim ki bütün özgüvenimle yürüsem dedim. Bir anda dedim kimliğimi göstersem metronun kapısını bana açarlar mı? Yürüdüm ve açtılar. Sonra bir anda güvenlik dedi ki "Efendim dedi, barolardan mısınız dedi. Dedim orayı karıştırma. Geçtim. Ama tabii ki benim kartımla arkadaşım arkadan ödeme yaptı. O ayrı bir konu. Sonra biz metroya biniyoruz. Tamam. Ben de dedim ki arkadaşlar dedim aklıma mükemmel bir fikir geldi. Dediler ki ne fikir geldi? Dedim ki hepiniz önceden binin oturun. Sonra ben birine kimliğimi göstereyim, böyle yapayım. Hiç konuşmayayım bile. Sen de özür dilerim efendim de kalk dedi. <laughs> Neyse, ondan sonra bunlar bindi tamam mı metroya. <laughs> Hepsi benzer konumlar. Ben bir tanesinin yanına gittim. Şöyle yaptım. Kimliğimi gösterdim. Kalk dedim. Hiç. Bir kelime etmeden bak. Kimliği gösterdim, böyle yaptım. O da özür dilerim efendim. Özür dilerim dedi, hemen kalktı. Ben de oturdum oraya, tamam mı? Ondan sonra yanındaki adam vay kim bu ya dedi. Kardeşim sen kimsin? Ben sorry dedim. <laughs> Dedim ki sorry, I don't understand you dedim. Adam dedi ki aa yabancı dedi. Kimin oğlu bu acaba dedi. <laughs> Sonra Cevahir AVM'ye bindik. Daha girdik, tamam mı? Korumalarım gibi. Bu sefer dediler ki ben bir süper, yani öyle bir şey planladık. Ben Game of Thrones'ta oynayan ünlü bir aktörüm. Cevahir <laughs> AVM'ye geldim. <laughs> Ondan sonra kalabalığı yarıyoruz Cevahir AVM'de falan filan. Açılın işte, ünlü aktör burada falan filan. Neyse, ondan sonra asansörün önüne geldim. <laughs> Cevahir AVM'de de bayağı ilgi çekti bu arada bu olay. Asansörün önündeyiz. Ondan sonra benim bir arkadaşım da hani güvenlik gibi gözükmeye bırakıp geldi benimle. Dedi ki sizinle fotoğraf çekilebilir miyim? Can I take a photo? Photo ne lan? Can I take a photo with you dedi. Ondan sonra ben dedim ki of course you can dedim. Benimle fotoğraf çek. Sonra bir anne ve çocuğu benim yanımdaydı, tamam. <laughs> Annesi de çocuğu dürtüyor, diyor ki oğlum diyor sen de çekil. <laughs> Ay çok eğlenceli.